Bu nedir ya?
Aa, bu nasıl baskı?
Dur at abi. Prodüksiyon dediğim böyle olur lan.
Neden utandın?
Biz bu kadar rahatlamamalıydık ya.
Koca dünya gam yükümüzün.
Ne yükümüzsün? Appa!
Nereye gidiyoruz?
Ee, İtalya, Floransa.
Fark ettiyseniz arkadaşlar biz
Oğlum nereye gidiyor diye sorup ondan sonra bana sorumu cevap. Bak sinirleniyorum ben böyle şey.
mobbing mobbing yapıyorum sana.
Mobbing yapıyorsun resmen ya.
Ha işte.
Geldiğimden beri bu bana bir şey diyor. Sen, ben biraz sinirleniyorum abi böyle şeylere.
Sen insanların isimlerini artık hatırlamıyor musun? O kadar mı yaşlandın?
Ben, çok insan var. <laughs> Ben bu kadar alışık değilim.
<laughs> Çok iyi değil mi?
Etrafı çok sağlam.
Çok iyi değil mi abi? sekiz milyon insan var. Hepsinin ismini nasıl aklımda tutayım? Hepsinin ismi.
Ee, burayı gerilim olsun diye şey yaptım. Burayı gerilim olarak koy. Ben, çok insan var. <laughs> Ben bu kadar alışık değilim.
Çok iyi değil mi?
Etrafı çok sağlam.
Çok iyi değil mi abi? sekiz milyon insan var. Hepsinin ismini nasıl aklımda tutayım? <laughs> Hilal o sırada bilgisayar başında.
Hayır, Hilal falan yapmıyor bu arada. Artık Hilal kalmadı.
Kim yapıyor? Ki kalmadı mı?
Sen biliyor musun kim yapıyor?
Hayır bilmiyorum.
Ya işte herkesin ismini biliyormuş gibi davranıyorsun. Burada kameralar karşısında, arka planda
Ki sen biliyor musun kim yaptığını?
hayır bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ulan bu kadar artık yapıyorsan sonunda söyle yapman lazım.
Ya böyle yapamazsın. Zaten izleyecek. Düzgün. Bengü. Bengü, ha, Bengü yapıyor.
Hmm.
Ama Bengü, Bengü ile hiç konuşmadık doğru düzgün ya.
Kurgumuzu yapan Bengi'ye de buradan
Bengü hep böyle şey yapıyor.
gerçekten nereye gidiyoruz diyeceğim ve sonrasında devam edeceğim.
Fl Florentina. Florentina mıymış? Fla Florentina mı demişler?
Florentina mı? Yeni şehir icat ettik siz.
Eski ismi oymuş galiba ya.
Normal şehirleri izlemiyorsunuz diye.
Floransa'nın ilk ismi oymuş. Floransa'ya gidiyoruz ya.
Floransa.
Baktık İspanya'dan ekmeğimiz güzel çıktı. Bir de bunun dedik İtalya'sını yapalım.
Güzel. Floransa'nın İngilizcesi Florence ya da <coughs> Firenze falan diye geçiyor.
Frenza ha Frenza.
Ne neden bir fark var mı?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Bilgin var mı?
Hiçbir fikrim yok. Senin var mı?
Evet. Yok benim de yok.
Bilgisi olan var mı?
Hayır gitsek öğrenirdik. Gitmediğimiz için arkadaşlar. Oğlum bu arada gerçekten bir araştırdım ben.
Ya zaten.
Bu kadar küçük bir şehirde bu kadar heykel olması anlamsız bence.
Ama şimdi hocam geleceğiz oralara.
Ya tamam geleceğiz de neyse tamam.
Geleceğiz dur. Neyse ben bir şey yapayım yine de o zaman.
Hadi sen.
Bir map falan.
Bu arada fark ettiğiniz üzere vay efendim hangi nereyle gidiyoruz? Uçak bileti alıyor muyuz? Ee, otele bakıyor muyduk gibi şeylerin hepsini siktir ettik <laughs> arkadaşlar çünkü.
Abi daha da kötü bir şey söylemek istiyorum sana.
Yani bakalım daha mı az izleneceğiz onları atınca.
İnternetimiz bile yok.
<laughs> İnternetimiz mi yok?
Yani bak gerçekten hani bu programın desteklenmesi kısmı birazcık sıkıntılı gibi gelmeye başladı bana.
Ha o yüzden diyordu.
Başta bak çok erken
Floransa deyince Medicilere laf gelecek diye biliyorum. Var mı elinde Medici?
birkaç laflar hazırladım.
Bilgisi var. Okey, laflar <laughs> Medicilere laflar hazırladım.
Lafları, onlara bir laflar hazırladım.
Floransa'nın ismi çiçek açan şehir anlamına geliyormuş.
E biliyordun niye söylemiyorsun ya? Bir saat şey yaptın bana.
Niye? Biliyor işte.
Flora zaten oradan gelir yani anladık bak.
Ha anladın. E, bak etimolojik evrim geri döndü.
Aferin adam biliyor yani. Tamam.
<laughs> Bölümler sonra. Ümit ediyoruz ki ona bakarsan evrimde yakın zamanda inşallah gelir inşallah.
İnşallah bakacağız, bakacağız.
Evet başka başka bilgi.
Bilgi.
Bu şey Yeşilçam'daki Piç Rıza vardı ya. <laughs> Her zaman size Floransa bilgisi veremem gezdiğim yer.
Güzel. E anlat biraz.
Piç Rıza İtalyandı kendisi. Floransalı olduğu söyleniyor.
Gerçekten mi bu? Bu iyi bilgi.
Floransa kısmı yalan da İtalyan olduğu gerçek.
Levanten olabilir yani. İtalyanların Türkiye'de.
Hayır bayağı herif İtalyan ya. Tabii tabii.
Yani burada oradan buraya gelmiş. İyi bilgi vallahi iyi bilgi.
Tabii tabii Piç Rıza. Zaten şey o filmleri izlediğinizde arkadaşlar dublajı anlarsınız. Herif İtalyanca konuşuyor bayağı. <laughs> Üstünde Türkçe dublaj yapmışlar gibi düşünebilirsin ama Piç Rıza bence çok iyi bir İtalyanca ismi.
Bu arada hiç Piç Rıza'yı falan hatırlamadım. Ben de programda göreceğim arkadaşlar. Yani muhtemelen sizin gibi. Piç Rıza. Tabii abi bilmez miyim yani İtalyan.
Şu an yine Z kuşağı kurgucularımız Piç Rıza ne amına koyayım falan diye böyle <laughs> Google'a Piç Rıza yazarken.
Teksir kağıdı, Piç Rıza.
<laughs>
En son şey yaşlı bezi falan. Yaşlı beziyle devam ediyor.
Burası şey oğlum, proxy, proxy dedeler sofrası. Hani <laughs> hiç <laughs> dedeler sofrası demiyoruz ama şu adam çok saçma.
Yani dedeler sofrasını taklit edememişler de kendilerine böyle uyduruk.
Game Boy burada icat edilmiş falan diye saçma sapan bilgiler.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Evet, Rönesans'ın beşiği ama beşik.
Hakikaten güzel bağladın ha.
Onu oradan alt çizin.
Ha Beşik daha gençlere hitap edebilir yani.
Yani daha gençlere hitap edebilir diye.
Güzel yaklaştın olaya.
Ondan sonra e, a, abi Rönesans mevzusu işte biraz yine geliyor abi, Fatih, Fatih Sultan Mehmet'e geliyor.
Tamam. Bu Rönesans mevzusunu biraz konuşalım mı ya? Rönesans. Bak burada bak buralar hep Rönesans.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u alınca bunlar da demişler ki abi sinirimiz çok bozuldu, heykel meykel bir şey yapsak mı demişler ve sonra Rönesans olmuş.
Pek öyle olmamış gibi. Bu Mediciler para, parayı bol bulunca ne yapacaklarını bilememişler.
Niye ya öyle olmuş? Bence çok mantıklı.
Böyle bir değişiklik yapalım.
Oğlum evet değil mi?
Yani konu o biraz öyle.
Medicilerin çok parası var ve diyorlar ki ne?
Niye çok parası var Ömer? Madem öyle.
Çünkü bank, bankacılar.
Niye bankacı? Lan her şeyi de biliyor ya. Araştırmış da gelmiş.
Hatta Medici Bankası değil mi? Var.
Medici Bankası.
Evet. Medici Bankası.
Şey gibi geliyor bana bak mesela öyle baksana. Bugün mesela Vakıfbank gidiyor bilmem ne spor kulübüne sponsor oluyor. Gerçi kendi spor kulübü var da böyle işte Medici sponsorluğunda Leonardo da Vinci falan gibi böyle değil mi?
Evet. Evet. Evet, büyük ihtimalle. Ya da şey Leonardo da Vinci'nin don yaptırıyor ya da şey.
Altında yazsa ya böyle don, don yaptırıyor. Geçen şey var diye maçta götüne yazmışlar.
Evet ya.
Mediciler evet bankacı doğru söylüyorsun.
Hayır şey diyorsun ama bence eğer mesela Michelangelo şey mi diyorlar? Şimdi Michelangelo'cuğum e, heykelini yaparken abi biz sana para vereceğiz ama önlüğünde Medici logosu olacak gibi mi?
Ha. Ha bu heykeli yapacağım mesela diyelim ki. Gibi.
Ha?
Ya ama mesela ben olsam şey yapardım. Heykele Medici yazdırırdım yani. Anladın mı? Heykel yapıyorsun mesela işte bilmem ne vardı bunun şey heykeli.
Ya bunun bir örneğini yaptılar ya, biliyorsun değil mi?
Yok.
Kadıköy'deki bizim e, Moda'daki köpek heykelimiz var ya.
Hı hı.
Onun önüne e, bir tane evet getir e, şey koydu.
Ay evet getir. Getir ya. Getir spon. Getir sponsorluğunda mama.
Mama koydu abi, mama kabı. Üstünde de getir yazıyor. <laughs> Herkes evet logosuzunu koydular tabii ki.
Ama sonra kaldırdılar onu galiba değil mi? E yani.
<laughs> Abi öyle şey olur mu?
Ama hepimiz artık biliyoruz. Getir köpeği artık Medici'nin.
Ve biz şu an bunun da reklamını yaptık gibi bir şey oldu.
Böyle çok iyi reklam. Ben bravo ya tabii. Nereden nereye geldik bak.
Evet.
Getiririz bokluyorduk, ben başarılı buldum reklam ajansı.
Ya bunu bile düşünmüşler oğlum.
Aferin lan. Zeka işte bunlar hep. Neyse yani sonuçta böyle bir sponsorluk.
Evet.
Bu Medici ailesi bayağı. Ben, bana göre de şöyle bir hikaye var. Yani bu Mediciler devlet kuracağımıza ne kuruyor? Ne uğraşacağız abi devletle falan.
Evet.
Bayağı biz banka banka kuralım yani.
Şeyi çözmüşler oğlum. Zamanında şimdi şeyler var ya.
Her yer bizim diyor yani.
Bizi şirketler yönetiyor abi geyiği var ya.
Ha, o zaman nasıl?
Zamanında öyleymiş zaten. Bu arada bu Medicilerin başındaki abi ismini bilmiyorum. Şeyi haber alıyor.
Bu işte. Medici işte.
Medici de atıyorum. Abdullah Medici falan, anladın mı?
Onlar da gidici abi.
İlk ismini bilmiyorum, onu diyorum yani.
<laughs> Lorenzo.
Lorenzo Medici abi şey diyor.
Lorenzo.
Fatih Sultan Mehmet'in İtalya'yı kafa yastığına koyduğunu, İtalya'ya şey diyor Fatih Sultan Mehmet böyle koymuş.
Böyle mi koymuş Fatih Sultan? Benim yanımda ne var?
Kurban kesmiş böyle buraya şey yapmış.
Benim ya ben de fıstığı kafama koydum yani.
Sen de evet.
Nasıl şaka?
Ee, şey dedim, ben o İtalya'yı alacağım koçum diye haber gelince Medici de hemen demiş ki ben bir şey para bastırayım.
Self destruction.
Ön yüzünü Fatih Sultan Mehmet, arkasına Medici.
Çok akıllıca.
Ve şey gibi haber yolluyor hani, ya da şöyle haber yolluyor.
Hani yazı gelirse yazı gelirse alıyorsun, tura gelir gibi.
Eğer burayı alırsanız ben buranın valiliğine talibim falan diye, anladın mı?
E bence ikna ediyor.
Yani böyle kafası çalışan böyle ha,
Kafası çalışan değil mi?
Yavşak diyebiliriz yani.
Tüccar adam o. Ee, yavşak tüccar adam işte yani.
Daha en yani kafası çalışan dediğimiz yavşak yani.
Ama şimdi bu yavşak dediğin adamlar olmasaymış da şu an biz o Michelangelo'nun pipisini göremeyecekmişiz yani.
Ulan nereden nereye gidiyoruz? Yani şöyle savruluyoruz haklı. Yani sen de öyle ben de öyle yani.
Tabii tabii.
Hani, abi Medicilerin ağzına sıçayım ama aslında sanat içinde falan.
Bir de ayrıca arkadaşlar az önce az önce yanlış bilgi verdim.
Abi
Michelangelo'nun pipisi hiçbir yerde görünmüyor. Michelangelo'nun yaptığı heykellerin pipisi görünüyor.
belki kendi pipisinden esinlendi.
Olabilir.
Hiç düşünmedim bunu.
Olabilir, böyle aynada bakıp biraz daha büyük yapayım.
Aynada bakıyor. Ulan çok da olmadı diye. <laughs> Tarihe böyle bir not düşeyim diye.
Oğlum bak diğer şehirlerde ben seni penis müzesine götürdüm diye beni yerden yere vurdun. Ne işimiz var penis müzesinde? Al işte burası da açık hava penis müzesi.
Al. Al penis. Al penis işte.
Onu ne yapacağız?
Bunlar içine bir şey giymiyorlar. Mesela bunun içinde penis var aslında.
İçine dışına da bir şey giymiyor. Mesele şu, dışına bir şey giyse lan içine bir şey giymemiş demezsin.
Yani onu bilerek hareket etmem. Dışına bir şey giymiyor olur mu canım? Giymiş adam. Bunlar giymemiş. Bunlar sonradan soymuşlar. Yani bu ilk dönemlerde kıyafet var.
Ha.
Paralı dönemleri. Sonra Medici ailesi çökünce daha çıplak yapmışlar.
Ya da Medici ailesi şey mi diyor?
Kıyafeti parası yetmiyor.
Michelangelo o kadar kıyafete para veremiyoruz diyor.
Ama abi onu da yapma.
O zaman ben çıplak heykel yapayım gibi.
Çünkü oralar böyle kıvrımlı falan ya, çok işçilik gerekiyor. Yalnız birazcık daha paranı alırım falan.
Çok mantıklı.
Ne, tunik istiyorsan tunik yapayım.
Çok mantıklı.
Tunik.
Vay.
Tunik gençleri bilmez tunik. Eskiden tunik vardı. <laughs> Ama çok eskiden yani.
Ya şey, şey Yüzüklerin Efendisi zamanı yani.
Bayağı eski. Çok eski.
Öyle o kadar eski.
Ha şey <laughs> neydi lan o?
Anladın mı?
El, elf şeyinden. Neydi şeyin adı? Pelerinlerin adı neydi ya? Pelerinler bir şey ipinden yapıyor.
Pelerin.
Elf pelerini ya. Ne olacak başka?
Şey işte.
Hiç.
Bursa kumaşı değil mi o elf pelerini?
Bursuk mu? Yok tabii abi şey.
Ben öyle biliyorum işte.
Elf yaprakları boşuna dökülmez.
Dökülmez Legolas. Ee?
Güzel.
Ne yapayım? Sonbahar geldi abi. Ne yapayım? Döken yaprakları dökül. Ama soğuk abi.
Hayır, elf yaprakları dökülmüyorsa şey mi?
Düşüyor yapraklar.
Çam ağacı mı her yerine?
<laughs>
Ne ya? İğne yapraklı olduğu için alabilir mi bizim ormanlar? <laughs> Saçma sapan ya. Arkadaşlar Floransa'daki bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz pardon bin dört yüz yirmi yedi yılındaki en zengin aileler bir araştırma yapılmış. Hala en zengin ailelermiş.
Bugün de mi yani?
Evet abi. Sen de uğraş dur, anladın mı?
Ama Mediciler öyle değil.
Vay efendim ama işte eğer emeklilik fonuna para aktarırsam biraz para biriktirebilirim. Acaba dolara mı alsak, ne diyorsun, altın mı diyorsun falan derken düştü gibi falan gibi şeyler konuşurken bin dört yüz yirmi yedideki <laughs> parası olan adam hala diyor ki sikerim hala benim param var diyor.
Borsa ne biçim düştü bugün ya.
Anladın mı?
Ama Mediciler yok işte.
Ne yok?
Adamlar ölmüş, hiç şeyleri kalmamış.
Aa onların çok pis topuklamışlar, onu biliyorsun değil mi?
Ha bayağı patates olmuş yani.
Hayır bir de topuklamışlar. Michelangelo onları satmış. Gitmemiş onlarla beraber. Yıllarca ekmek yedi.
Oğlum Michelangelo'yu niye gitsin? Ne yapacak yani? Michelangelo'yu mu çalıştıracak adam?
Hayır oğlum. Hayır, çalıştırmayacaktı oğlum yıllarca.
<laughs> Yani o da, sen de gel o kadar şey verdik, para verdik diye böyle.
Hayır şöyle düşün. Hayır,
Ya çalıştırayım seni de.
Hayır kardeşim ekmeğini yemişsin bu insanların ya.
Oğlum sen de bir şeyler yap. E yedin de ne olacak oğlum, ne yapayım?
Ne?
Sen ne heykel yapmışsın kardeşim?
Dönünce ama sonra ama şöyle olmuş.
Ben, ben sanatçının yanındayım arkadaşım. Mediciler biraz şerefsizlik yapmış.
Ama şöyle olmuş. Mediciler geri döndüğünde Michelangelo bir tane <laughs> odada saklanmış. <laughs> Aylarca.
Böyle duruyor mu?
Aynen. Benim ebemi sikecekler geri döndüler diyor.
Ben ama sorsan Michelangelo. Bak şeyde izledik hep Ninja Kaplumbağalarda bunlar. Öyle değildi.
O zaman
Donatello da burada bu arada. Bunların hepsi orada değil mi? Rönesans şeyleri.
Rafael de burada.
Donatello, Rafael ama galiba onların Medicilerle alakası yok. Bunlar öbürü.
Bir dakika, Ninja Kaplumbağaların pipi.
Onlar Edicilerle <laughs> düşün.
Ha.
Başka iki aile.
Ninja Kaplumbağaların pipisi yok.
Onlar kapışıyor.
Madem onlar öyle.
Evet.
Ha?
Floransa'ya gidip bütün konuyu pipiye bağladık ya yine. Nasıl beceriyoruz bunu bilmiyorum. Acaba bizim terapiye mi başlamamız lazım bu program yerine?
Küçük çocuğum var benim. Benim küçük çocuğum var ve sürekli alt değiştiriyorum abi. Anlatabiliyor muyum? O yüzden.
Benim de kendim küçüğüm.
<laughs> Anladın mı? Sen de kendi altını mı değiştiriyorsun?
Yetişkin bezine geçti mi lan?
<laughs> Geçtim tabii oğlum. Yaş, yaş geldi artık oğlum.
Aa güzel ya.
Bir de rahatlık, konfor.
Arkadaşlar bilmiyorum yani. Biz gofret mofret reklam alırız diyorduk. Yetişkin bezi ürün yerleştirmesi. Ha? Arada insert evrim şey diyor. Bununla çok rahat ediyorum.
Bir şey soracağım.
Program çekimi üç saat sürüyor.
Bak güzel kardeşim, yetişkin bezi reklamını verebileceğiniz bir platform yok.
Bununla beraber hiç ara vermeme gerek kalmıyor.
Gelin, verin. Ben kabul. Giyerim. Modelliğini de yaparım yani. Nedir? Neymiş hikayesi? Ben bilmiyorum.
Abi hikayesi katedral. Ha.
Vallahi mi diyorsun? Ha, dinsel bir şey gibi tahmin <laughs> ediyorum.
Ha. Aynen.
Dinle, dinle alakası var diye tahmin ediyorum.
Şey var. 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 Çan Kulesi var.
Hristiyanlık.
İçinde yine heykeller. Bak haç var.
Çan Kulesi mi?
Çan Kulesi var.
Abi inanılmaz ya.
İnanmazsın. <laughs> Tabii tabii. Çan Kulesi'nde çok güzel şey varmış.
Çadır mı?
Manzarası varmış abi.
Sen bunu dışına mı çıkartmaya çalıştın?
Aa bak.
Vay be.
Görüyor musun?
Kim yapmış bunları?
Kesin az önce saydığım dört isimden biri yapmıştır.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çok da yapamamışlar gibi değil mi?
Aa çok kötü yapmış.
Yani şey gibi bu aynısı Ayasofya'da var bunun.
Revizyon mu vermişler? Ne bu? Evet. Oğlum aynısı her yerde var.
Aynısı. Ayasofya'da Allah'ını yapıyorlar bunu.
Ay.
<laughs>
<laughs> Allah'ın yapamıyorlar da baba oğul kutsal ruhunu yapıyor olabilirler belki.
Allah'ını yazıyorlar bunun ama yazıyor. <laughs> Sadece yazı var. Yapamıyorlar. Bizde yasak.
Bir dakika ben şey merak ediyorum şimdi.
Bizim bizim din böyle hocam, yapacak bir şey yok.
Bilen bizi uyarsın. Burada deformasyon mu var? İsa'nın orijinali böyle mi?
Deformasyon var.
Alien İsa mı bu yoksa?
Bilemezsin.
Ha?
Şimdi bak abi, dinlerle dalga geçmeyelim. Sonraki sonucun şöyle olur bak. Neredeydi? Böyle olur. Ben de böyle olmak istemezsin.
Vallahi böyle olmak istemem. Sen de ben.
Hiç keyif almazsın.
Evet, hiç keyif almam.
<laughs> Ben sana söyleyeyim.
Yeter artık Evrim.
Ee, valla hocam bilmiyorum. Bunlar ne yapıyor?
Bak bunlarda da hep şey oluyor. Bunların hepsi işte abi şeyden, İncil'den hikayeler. Ama biz böyle bakıyoruz ya mal gibi bak.
Ha.
Ne zaman yurt dışına gidip böyle bir kilise gezsen böyle şey oluyorsun ya, ne güzel ya renkler falan diyorsun.
Şeytana bak sen, şeytana.
Orada neler anlatılıyor, anladın mı?
<laughs> İşte şu sahneye bak mesela yani.
Tabut oradan gelmiş, orada bir şeyler olmuş, hiçbir fikrim yok. Anlatabiliyor muyum işte? Olsa anlatırdım sana.
Bak zaten ben buna baktığım zaman çizgi roman gibi bir, bir şey mi bu?
Bak şey de bak şu kesin iblis. Evet.
Buradan başlıyorsun böyle okuyorsun okuyorsun en son cehennemde bitiyor.
Evet.
Dante Ali...
Zaten katedraller e, ne?
Doğru, Dante. Dante de.
Dante ilahi ilahi komedya.
Dante ilahi komedi. O da Floransa'da doğmuş bu arada.
Evet. Onun da evi var galiba. Devam edelim.
Vardır tabii canım, evde duruyordur bir zamanlar, durmuştur. Herhalde evi vardır.
Valla Medicilerin sarayı var. Bir eski saray var, bir yeni saray var. İki sarayın arasında yenisine ha, değil mi?
Yenisine gidelim abi.
Gitmiş eski saraya mal mıyız? Eski saraya gideceğiz.
Eski dökülmüştür orası.
Hayır bir de şey var. Bu Mediciler aslında artistik yapıyorlar da biz sanatı sepeti destekliyoruz. Gerçi artistik değil, tam da zengin hareketi.
Onu artistlik zaten.
İki sarayın altına abi halkları görmemek için kendi kendime konuşuyorum.
<laughs> Güzel de, güzel.
Sesli mi? Aa duyuldu mu bu dediğim şeyler?
E anlat başka.
<laughs> İki sarayın altına insanları görmemek için tünel yapmışlar.
Yani birbirlerini, insanları görmemek için tünelden gitmek de ne bileyim ben. Şey gibi A V M'ye gitmek gibi mesela.
Abi, abi de ama şöyle düşün ya, ay zaten şey de oluyor.
Ben de insan görmemek için A V M'ye gidiyoruz yani.
Bu tüneller biraz da böyle her sarayın altında zamanda bir tünel var. Çünkü halk isyan ettiğinde topuklamak için bir yandan da.
Oğlum bu halk da yani isyan edecekse zamanında etsin. Adamlar tünele girdikten sonra etmişsin etmemiş.
Ay tünelleri yapmadan mı isyan etsinler abi? Aa tüneller yapılıyor, ona mı isyan ediyorlar?
Edeceksin o zaman. Ne yapıyorsunuz?
Siz ne yapıyorsunuz ya, oraya kazıyorsunuz?
Yok mu oğlum bir şey yapmıyoruz. Normal ben saray yapıyorum yine. Yok yok saray ya.
Bir dakika, o orospu çocukları tünel yapıyor.
Aşevi aşevi.
Oo, Diye, değil mi?
Aşevi.
İsyanı bakın. İsyanı tünel yapılmadan önce.
İsyanı habersiz edeceğim. Yani haberi olduktan sonra
Habersiz yapacağım. Doğru. Şey mi? Medici ailesine haber mi gönderiyorlar? Biz isyan edeceğiz.
haber gönderiyor tabii.
Müsaitseniz yarın öğlen gibi.
Vallahi bak.
Bakalım.
Ya o Leonardo dediğin adam o paraşütü çabucak yapar ya da isyan edeceğiz falan diye.
Aha.
İsyankar.
<laughs> Halk, halk da, halk da çok enteresan.
<laughs> Ya sinir, ne sinirli? Çok refah içinde yaşadıkları için çok güzel.
<laughs> O zaman şey yaz.
Ne yazayım?
Ponte Vecchio yaz.
Yazayım kardeşim.
Bu iki saray arasındaki tünelin üstündeki köprü bu.
Ponte Vecchio, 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 Vecchio.
Ve Vecchio. Çıktı mı? Bak şu köprüde abi.
Bak tıklıyorum abicim. Bak şimdi nasıl gidiyor oraya. Tıkladım. Ha gitti. Hop.
Aa bak köprünün üstündeyiz şu an. Bu köprünün dışına çıkman lazım ki köprüyü görelim.
Tamam. Üst. Nasıl köprü lan bu sokak?
İşte oğlum çarşı köprü. Evet, bilgi gibi bilgi geliyor arkadaşlar.
İnanılmaz bir şey ya. Şey mi yapmışlar?
Dünyanın dört tane çarşılı köprüsünden bir tanesi.
Bir tanesi de Galata Köprüsü zaten.
Hayır abi.
Alt derenin üstündeyiz işte.
Öyle değilmiş.
Tamam onu diyorsun.
Değil değil. Oğlum bu köprünün dışından görünümü çok iyi.
Tamam dışından da bakarız. Bak ben sana söyleyeyim bunlardan bu top dört tane olamaz. Bir tanesi Irgandi Köprüsü. Tamam mı?
Aa Irgandi'yi nereden biliyorsun lan sen?
Irgandi, Irgandi.
Bursalısın çünkü, evet.
Bursalıyız oğlum biz. Bursalıyız. Irgandi Köprüsü Galata Köprüsü de yaşayan köprü. Ayrıca mimarlık okuduğum için bu konulara hakimim.
Galata Köprüsü nasıl yaşayan köprü ya?
Altında yaşıyor abi. İşte orada şey, restoranlar var ya.
Beyoğlu yaşıyor be abi.
Yaşıyor abi. Eski köprü altı abi.
Ha? Ama dört tane diyor.
Dışına mı çıkmamı istiyorsun?
İkisi mi Türkiye'de? Bu arada bütün arkadaşlar buralarda geçen bu Da Vinci'nin şifresi falan gibi filmlerde hep bu sokaklarda koşturuyorlar.
İkisi Türkiye'de.
E, ayrıca Tom Hanks ve yanındaki abla bu tünellerden kaçmış. Birileri geldiği zaman. Filmi izlemedim.
Allah Allah. Bak.
Bilmiyorum kim oynadı bilmiyorum. Ne o çatılara çıktık.
Yine bir... Bilmiyorum. Güzel.
Ha Beyoğlu. Gene şey olduk. Eşkıya. <laughs> Eşkıya Floransa çok güzelmiş.
Eşkıya. Medici eşkıya.
<laughs> Medici.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Medici baya şey. Mediciler.
Mediciler eşkıya.
Kanımızı yerde koyma Medici.
Bir gezemedim ya. Bir köprünün dıştan göremedim kardeşim. Ne yapayım? Uğraştım. Ha ha ha.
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 Şurası mı acaba?
Dur bekle. O tarafı şu tarafı. Al al al.
Şurası ha bak.
Aynı aynı Irgandi Köprü.
Bu çok böyle çok popülermiş. Irga Monstar mı?
Mostar'da da vardı galiba. Mostar Köprüsü böyle değil miydi? Bosna'da Bosna'da.
Monstar Köprüsü şey diyorsun. Canavar Köprüsü diyorsun sen.
Canım Mostar, Mostar.
Monstar Köprüsü.
Mostar değil mi oğlum? Monster.
Monstar evet.
<laughs> Mostar değil. Bayağıdır gitmiyor.
Ay şey olmuş. Monstar Köprüsü'nde Monster bilgisayar şey olacakmış.
Baya, bayağıdır oralarda savaş mavaş olmadığı için haberimiz yok yani.
Sponsor olacakmış. Monster Köprüsü. Bayağıdır yok değil mi oralarda savaş?
Bayağıdır yok.
Çünkü savaş biraz aşağı indi.
Çok şükür. Çok şükür. Aşağı indi.
Hmm, oh be.
Vay be, politika desem var. Yok politika değil ki bu. Politika sayılmaz ya.
Hadi bara geldik. Şurada bir şeyler ısmarla da rahatlayalım.
Ya bir şey söyleyeyim. Bak işte beni buraya koyacaksın. Neden az geziyoruz diye söyleyen arkadaşlar hiçbiriniz. Ee, e, ben böyle geldim. Burada otururum muhtemelen. Bütün gün burada geçer. İçerim. Buradan gelen geçene bakarım.
Hani siz diyorsunuz ya niye meydanda? Kimse de demiyor. Niye meydanda durup geyik yapıyorsunuz?
Değil mi? <laughs> Başka ne yapacaktım?
Evet bak bu bizim gölgemiz.
Güzel yermiş bu arada.
Güzel.
Ben beğendim.
Evet.
Floransa'ya gidilir. Ha güzel bak. Güzel bir V buldum sana.
Abi bir şey diyeceğim. Biz de hemen böyle eski binaları kentsel dönüşüme sokuyorlar. Bu binalar çok eski değil mi lan?
Peki bir şey soracağım. Mesela buradaki
Ama bil bakalım Avrupa'da niye eksik deprem?
İtalya'da var deprem oğlum.
Yok lan deprem. Deprem.
İtalya'da oğlum nasıl İtalya depremi tilla var ya.
Tam aşağıda var da Kuzey İtalya'da var mı?
Aşağı kuzey mi burası?
Kuzey tabii.
Kuzey doğru.
Aa, düğün pastası kulesi.
Aa, aa.
Her yere pasta pasta geyiği yaptık. En düğün pastasına yakışan şey bu.
Bunun yapılış amacı neymişti peki? Hatırlıyor muyuz bunu?
Oğlum bu bayağı zamanında kuleler niye yapılıyor biliyor musun?
Benim bir bilgim.
Biraz daha yüksekten bakalım her yere diye yapılıyor ya.
Çok iyi.
Ama bunun bunun zemini kayıyor.
Yukarıdan bakayım da. Hmm.
Hesaplamamışlar. Anladın mı?
Deprem olmuş olabilir.
Yok yok deprem olmamış lan.
Şimdi altına biraz taş koyacaktı ama bundan sonra mesela düzeltmiyorlardı değil mi? Ben düzelttirmem.
Ya şey oluyor, biraz düzeltelim mi? Dur lan herkes yamuk güzel oluyor falan diyor. Yapıyor muyuz o fotoğrafı?
Yapamam.
Olmadı. Sen oradan ittirsen biraz düzelirdi.
Olmadıysa olmadı. Ama bir şey söyleyeceğim bak, yıkılırsa diye asker koymuşlar.
Hı. Hoppa. Kuleyi mi koruyor lan bu asker?
Al. Kuleyi koruyor. Ya da kuleden insanları koruyor. İkisinden biri.
Bir de teknik olarak bu askerin <laughs> sniper olarak yukarıda olması gerekmiyor muydu?
Mantıken.
Ha? Yukarıda sniper'ı var mıdır bunun?
Ne olabilir oğlum? Ne olabilir burada?
Ya da bir tane komutan gezmeye geldi oğlum.
Ha, o da doğru.
Bunlar da komutanın.
O fotoğrafını çektirmeye bunları şey yapmış.
Bakın arkadaşlar hop diye Pisa Kulesi'ne geldik. Toskana'da şarabımızı içeriz biz.
İçeriz biz kendimiz, kendi imkanlarımızla her işi hallederiz.
Ha. Evet.
Bak Leonardo'nun vinçi.
Ulan sırf bunu bekliyordun değil mi?
<laughs> Zerre planım yoktu Leonardo ile ilgili bu şakayı yapmaya ama.
Bu arada evet, bu Leonardo'nun tasarladığı vinç bu arada.
Aynısı.
Aynısı bayağı.
Aynısının demirdeni. Bunun içindeki demir miktarını yine sen hesaplarsın diye tahmin ediyorum ama çok programı evvelde kaldığı için hatırlamayacaksınız.
Ben hesaplarım aynen. Aynen tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. O zaman son bir bakın. Başka neler var?
Son bir şakamı yapayım diye.
Boboli bahçeleri var. Vay, domuz yavrusu çeşmesi var. Domuz yavrusu çeşmesinin olayı şu.
Domuz yavrusu çeşit.
Çeşmesi.
Şimdi bir daha söyle.
Evet.
Hızlı söyledim.
Domuz yavrusu çeşmesi.
Tamam.
Domuz yavrusu heykeli var.
Tamam.
Ağzından parayı atıyorsun. Eğer para havuza düşerse dileğin kabul oluyor. Havuza düşmezse kabul olmuyor.
Abi domuz haram, ben orada şey yapmam. Domuz bize haram.
Dilek dilemez misin? Okey.
Dilekten dilemem. Hiçbir şey yapmam.
Bir şey, bir helal <laughs> heykel tasarlamamız gerekiyor.
Helal, helal heykeli. Koyun heykeli olsa belki.
Koyun. Koyun yavrusu, kuzu heykeli.
Yan, yalnız kuzu heykeli.
Yalnız kuzu heykeli. Güzel. Onu da keseriz gibi bir şey olabilir.
<laughs> Tamam.
Kafası yok değil mi heykelin?
Çok da manidar değil.
Evet değil. Sonra e, katedrali zaten gidince gezersiniz arkadaşlar. Google'a falan bakarsınız. E, Boboli bahçeleri var. Bir de var ya zilyon tane içinde mesela Davut heykeline bakalım mı?
Ben etrafa bak bakalak kaldım. Mesela sen normalde de bizim böyle gelsek yaşayacağım şeyi yaşadım şu anda.
Ha. Evet evet. Biz birebir aynısını yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle tiplere bakayım. Ya bir tane şey bulmaya çalıştım Ömer de böyle acaba o pozu vermeye çalışan var mıydı diye.
Ha.
Hiç kimse yapmıyor. Demek ki bu birazcık şey. Ee, ne derler ona?
Bence şu an lame bir hareket artık onu yapmak.
Evet.
doksanlarda kaldı. Tıpkı teksir kağıdı gibi.
Herhalde. Ne demiştik? Davut heykeli mi?
Evet.
Yahut da yetişkin bezi gibi. Ben böyle yazarım.
David.
O çıkarsa çıkar artık.
Davut Heykli.
Heykeli.
Kim acaba diyor.
Heykeli. Al, yine çal.
Çalmışlar.
Ömer.
Oğlum Davut heykelini çalmışlar.
Bu keşif ya inanılmaz ya. İtalyan hükümetini hemen arayın.
Aa, hemen Piç Rıza'ya haber verin.
<laughs> Ömercan Cevdet söyle peşinden.
Davut heykelini çalmışlar.
<laughs> Davut heykeli çaldıysanız buraya tavuk heykeli koyun. Bu da küçük şakaydı.
Oğlum bak vinç şakasında çok yüksek bırakmıştım.
Teşekkürler.
Tavuk heykeli yeni yerlere git. Bu mu lan Davut heykeli?
Gerekirse koymuyoruz.
Değil.
Değil. Bu da değil.
Ben de değilim. O da öyle duruyor. Bak gördün mü?
O da soruyor. Hangisi lan bu diye.
<laughs> Bak bu böyle duruyor. Ben de değilim Davut heykeli.
<laughs> Hadi değilim.
Ben de değilim.
Ben, ya biz ya biz.
Ben misin? Ben de değilim. Ben de değilim.
Bizse hiç değiliz.
<laughs> Bütün heykeller biz Davut heykeli değiliz heykeller bunlar.
Ha. Bunlar olabilir mi? Yani birden fazla Davut.
Değil oğlum ya. Bence Google'a yaz.
Hani tam beceremedikleri heykelleri buraya koyup böyle tam Davut olmadı bu tavuk oldu.
Da... Bence. Ha.
Bak burada çalışırmış bu şaka.
Ya da bunlar Davut'un şeyleri, taslakları.
Davut'un.
Davut'u öyle mi çizsek, böyle mi çizsek falan.
Davut taslak. Taslak Davut.
Çizsek derken.
Taslak Davut. İşte Davut heykeli.
Taslak Davut mu? Bu da değil oğlum Davut heykeli.
Nasıl aynı Davut gibi duruyor.
Davut böyle mi oturur?
Bir Davut'tan bekleyeceğim.
Aynı Davut dayım, o da böyle kanepeye böyle, öyle mi?
Valla durur.
Ne ya?
Benim Allah dayı <laughs> böyle oturma Davut da. Anasını satayım çok yorulduk ha.
Davut da. Bir Google'a yaz ya David heykeli bakalım.
Oğlum bu Davut heykeli işte bak.
Değil la. Aa. Sen ne bitirmiştin? Mimar Sinan.
İçimdeki yaşama sevincini. Sen çıplak adam arıyorsun. Senin tarzın o. Senin, senin Davut heykelinin peşinde değilsin kardeşim.
Çıplak adam heykeli yaz. Evet.
Sen yine pipi peşindesin.
Pipi'ye bir de aşağıdan bakıyoruz.
<laughs> Al işte pipi al. Aynı Davut heykeli. Aynı bak bununla bunun arasında ne fark var?
Bu ne oğlum? Bu trans kadın heykeli mi?
Aynısı.
O nasıl pipi var orada?
Olabilir. Her şey mümkün.
Ha?
Al bu.
Eh ben Davut değilim be heykeli. <laughs>
Bak saklanmış utanmış.
Aa ya.
<laughs> Direğin arkasına saklan.
Bir siktirin gidin artık. <laughs> Şey değil mi?
Abi çekme ya.
Ulan bu çok kalabalık ya.
Herkes çekiyor ya.
Çok kalabalık ben bu.
Çocuklar var hocam aman ha bak diye.
Ya da şey oğlum bu şey kolonun arkasında işeyen adam heykeli o.
Eyvallah. Davut heykelini bulduk işte. Sen şimdi tatmin oldun mu?
Tamam tamam bir şey göstereceğim. Ben boşuna Davut heykeline gelmiyorum.
Biz de göreceğimizi gördük. Devam et.
<laughs> Zoom yap. <laughs>
<laughs> Zoom yapamam. Buyur.
Sol el serçe parmağım bakıyorum.
Ha, adam o kadar şeymiş ki oradaki bilmem ne tendonu varmış.
Hayır buradan görünmüyor mu ya? Değil değil.
O değil mi? Yok biraz kalsaydı. Güzel oldu.
Google Lens'le istediğiniz görseli zoom yapın. Ne?
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ver bana. Sen eli mi, eli mi istiyorsun? İş. Sadece eli mi istiyorsun?
Abicim bir bilgi vereceğim rica ediyorum ya.
Heh, gel kardeşim.
Göremiyoruz parmağı buradan. Parmağa dikkat edin yazmışlar. Saklamışlar abi parmağı.
<laughs> Biraz daha büyüteyim.
Yok o parmak değil.
Kapat.
Biz hiç şey demiyoruz mu? Abone olun işte yap.
Desene bakayım. Bir abone olun abone olun de. Ama güzel söyleyelim beraber.
Ee, bir sonraki video diyelim mi?
Aynı anda.
Çünkü videonun başında demek daha mantıklı galiba.
Bir sonraki videoda abone olun.
<laughs> Ha çakal. Bir sonraki videonun izlenmesini de garantiledin. Ulan yemin ediyorum sendeki zeka yemin ediyorum Da Vinci'de yok ha.